Merhabalar. Dehşet Bey, nasıl bir dehşet izleyeceğiz diye ilk öncelikle konuya girelim efendim.
Hoş geldiniz bu arada her biriniz. Biz filmi izleme şansı elde ettik daha önce. O yüzden yani tek net söyleyebileceğim şey şu olacak. Kendi şahsına münhasır bir biricik bir film izleyeceğiz. Benzersiz bir film izleyeceğiz. Yaptığı işi bu kadar övmek çok bize ait bir şey değil. Çok da sevdiğimiz bir şey değil ama yüksek duygular yaşıyoruz filmle alakalı. O yüzden bir an evvel izleyip sizlerin de neler düşündüğünü merakla bekliyoruz şu an için.
Efendim birazcık karakterden de bahsedelim aslında. Sizi nasıl göreceğiz? Bir kabadayıyı canlandırıyorsunuz diye biliyoruz ama.
Ya aslında kabadayı demek doğru olmaz. Bunu çok daha iyi izah edecek yazarımız ve yönetmenimiz de burada. Onlar da filmden bahsedebilirler kendi hikayelerinden. Şimdi Murat Menteş varken benim anlatmam çok abes olabilir. İyi bir film izleyeceğimizi söyleyebilirim. Filmi çok merak ediyorsanız Murat Bey'i hemen davet edeyim buraya.
Tabii efendim, Murat Bey'i de hemen alacağız ama devam edelim aslında. İmajdan bahsetmek istiyorum efendim. Bıyıklar. Sadece bıyık.
Bıyıklar.
<laughs>
Beraber aldığımız bir karardı. Dehşet Bey imajına uygun olduğunu düşündüğümüz bir karardı. Bence fena da olmadı. Bunlar hep yardımcı aparatlar bir karakter inşa ederken, bir dünya kurarken. Sadece bıyık değil tabii ki. Yani bütün kostümü, dünyası, ışığı, her şeyle beraber. Hepsi bir bütün. Dolayısıyla her adımı ince ince düşünülmüş, doğru çalışılmış bir iş olduğunu düşünüyoruz.
Efendim partnerinizi de sormadan olmaz. Tuğba Hanım. Türkiye'nin yıldızlarıyla çalışıyorsunuz aslında baktığımız zaman. Tuğba Hanım'la o uyumunuzu da sormak isteriz. Nasıl bir set geçirdiniz?
Benim için şahaneydi, hep diyorum. Çok da iyi bir arkadaş kazandım kendi adıma. Birçok şeyi daha sahneler ya da hikayemiz başlamadan önce uzun uzadıya sohbet etsek de etmesek de kendimizin, birbirimizin aynı frekansta olduğumuzu düşünüyorum iş bazında. Dolayısıyla işimiz çok kolaylaştı beraber oynarken. Ekip halinde de çok frekansları tutan arkadaşlar olarak bir araya geldik. Bunların ortak paydada buluşuyor olabilmesi kolektif bir iş yaparken çok kıymetli buluyorum. O yüzden Tuğba özelinde bütün ekip arkadaşlarımla beraber bir arada olmaktan çok mutluyum. Bence iyi bir şey çıkardığımız dediğim iş bu etkenlerden, bu nedenlerden dolayı iyi bir işe döndü.
Devam filmi olacak mı efendim? Bunun ikincisi de seri olarak aranızda konuştuğunuzu duyduk.
İşin yapımcısı değilim. Devam filmi olur mu bilmiyorum. Umarım olur. Olmaması için hiçbir neden yok. Bu potansiyeli taşıyor filmimiz. Bakalım kısmet, göreceğiz hep beraber.
Peki efendim.